Git. Nereye gidiyorsun Bilal?
Amir'in yanına.
Amir'in yanına gidiyor. Özledin mi abini? Hadi. Git git. Hele var. Biraz kaldı. Geldik sayılır. Evet. Amir'i özlemiş Bilal. Abisini. Abisi yurtta kalıyor. Şimdi onu ziyarete gidiyoruz. Yol biraz uzandı. Geldik sayılır aşkım. Geldik. Biraz daha. Koşma koşma. Şurada çarşı var. Geldik. Evet geldik. Ne onlar aşkım?
Balık var.
Balık var mı? Kaç tane orada balık var? Say.
Bir, iki, üç.
Üç tane. Aferin sana. Bak yukarıda yine biri var.
Değil.
Ha, iki tane var orada. Beş taneymişler aşkım.
Bir, iki, üç, dört.
Beş.
Beş.
Evet, beş tane balık var. Çok güzel balıklar bak.
Madaya gene onun yanında.
Evet.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Beş balık var. Hadi şimdi kırtasiyeye gidiyoruz. Kırtasiyede alınacak bir şeyler varmış Amir'in. Burada yollar biraz <laughs> arabalar dolu. İşte şimdi gidiyoruz kırtasiyeye.
Aba verdi. Aba verdi.
Evet.
Buraya bak. Buraya bak.
Böyle bir kırtasiyemiz var. Bu da yakın.
Bak. Ne var?
Hı hı. <laughs> Ne o?
Gel bak.
Örümcek adam.
Önce kadar. Telefonu
Evet, şimdi kırtasiyeden geldik. Amir'in ihtiyacını aldık. Ne aldın Amir?
Zımba aldık arkadaşlar.
Zımba aldı. Şimdi yurduna geri dönüyor. Evet. Aa, biz de eve gideceğiz.
Hadi.
Hadi görüşürüz de.
Bay bay. Ben gittim.
Aha, gidiyor abisi.
Gel. Bay bay. Öğretmenim. Koy.
Sarılmamış, öpmemiş.
Bay bay.
Lan bakın bakalım.
Öp.
Öp, abisini öp.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.
Ama koy.
Tamam.
Bir, iki, üç, dört, beş. Beş tane.
Bitti. Bilal Öztürk eve dönüyor. Ama bir yorgun da gözüküyor, gözüküyor. Yoruldu. Bilal o tarafa değil. Bilal bu tarafa.
Lan neden?
Gel hadi. <laughs> Hadi ama. Gel. Geç buraya. Araba gelecek. Hadi. Geliyorum. Geliyorum, tutacağım seni. Gel. Gel.
Evet.
Gel. Şurada Öztürk Market var. <laughs> Bilal. Gördün mü Öztürk Market? Bizim soyadımız, yolu geçmeliyiz arkadaşlar. Arabalar dolu. Şimdi bir dakika. Burada bisiklet tamir ediyorlar.
Yedi. Bak, bak, bak.
Hadi öne git biraz. Git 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 git. Araba geliyor bak, araba, dikkat.
Anne.
Git git hadi. Ne oldu? Dur bir minut ablaya çekeceğim.
Lan, lan ne dedin?
<laughs> Bir şey demedim.
Sen
Ya.
Burada Elmez butikimiz var.
Ay çünkü şeyi ben sana buklava.
Eşyalar satılıyormuş. Evet. Ne yapıyorsun Bilal? Yapma. <laughs> Suyla oynamayı çok seviyorum. Yavaştan sev, yavaş. İşte sev.
Bak yine.
Hı hı, yemek yiyorlar orada. Sev sev. Yaklaş kediye. <laughs> Burada kediler gördü, dayanamadı, durdu. Gidelim mi? Hadi bay bay yap kedilere.
Bay bay kedi. Bay bay kedi. Bay bay kedi.
Hadi gidelim.
Mami.
Öne git, öne git. Hadi gel. Bak burada yine biri var. <laughs> Korkut, korkuttun, orada da var.
O kaçtı. O da kaçtı.
Ama onu da korkuttun. E sen buna takıldın. <laughs> Yapma.
Au.
Hadi gidelim. Hadi. <laughs> Gel buraya. Ama onun üstüne özel gidersen korkar ki kedi. Yapma. Gel.
Mami geliyor, geliyor, geliyor. Dün keki.
Bay bay. Bilal yoruldu. Şimdi eve gidiyoruz değil mi? Az kaldı eve. Hadi. Görüşürüz.